Koronavirüsle ilgili e, biz ilk videomuzda e, tüm yaşam alanlarında, ortak yaşam alanlarında nelere dikkat edeceğiz? Daire sakinleri, çalışanlar, site yönetimleri, tesis yöneticileri nelere dikkat edecek? Bunlardan bahsettik. Şimdi ikinci videomuzda toplu yaşam alanlarında hizmet işlerinde çalışanların dikkat etmesi gereken önlemlerden bahsedeceğiz. Bu önlemler çalışanlarla ilgili önlemlerdir. Bu önlemler içerisindeki kişisel koruyucu donanımlar tabii ki işverenler tarafından sağlanmalıdır. Birincisi, ortak alan temizlik ve housekeeping işlerinde çalışanlar, evsel atıkları toplayan çalışanlar hastalık yayılmadan önce, yani hastalığın yayılmasını e, beklemeyeceğiz. Plastik eldiven, tercihen ameliyat eldiveni kullanmaya başlayacaklar. Giriş kapılarında misafirler, kargo, kurye, servis elemanlarıyla kimlik belgesi, posta, kargo, evrak teslimi gibi alışveriş yapan ve böylece temasta olan müracaat ve güvenlik görevlileri de çalışmalarına mani olmayacak şekilde tercihen ameliyat eldiveni, eğer bu e, ana gayrimenkulün sakinlerini rahatsız ediyorsa, olumsuz karşılanıyorsa beyaz bez eldiven kullanacaklar ama daima ameliyat eldivenini tercih etmelisiniz. Aynı şekilde tesislerde diğer para alışverişi, kredi kartı, harcama kartı gibi daire sakinleriyle temaslar yapan ve A V M misafirleri teması yapan çalışanlar eldiven kullanacaklar. Eldivenler tek kullanımlık olmalı. Çıkardıktan sonra bir başka poşet içerisinde ağzı bağlanarak atılmalı. Bez eldivenler kullanılıyorsa altmış ile doksan derecede normal deterjan ile yıkanmalı. Eldivenler çıkarıldıktan sonra eller biraz önce belirttiğim şekilde yıkanmalı. Daha doğrusu birinci videoda belirttiğim şekilde yıkanmalı. Çalışanlar rezidans veya apart dairelerinin ev temizliklerini yapıyorlarsa evlerde, odalarda bulunan daire sakinleri ve yardımcıları ile yakın temastan kaçınacaklar. Yine birinci maddede saydığım eldiven dışında dairede yaşayanlarla ilgili bir hastalık şüphesi e, taşıyorlarsa yine biraz sonra söyleyeceğim maske ile maske kullanımını sağlayarak kendilerini güven altına almalılar. Tesislerde çöpler kapılardan ve katlardan toplanıyorsa ve katlarda bu amaçla kullanılan atık kutuları bulunuyorsa çöplerin toplanması sırasında çalışanlar tek kullanımlık ameliyat eldiveni, N doksan beş veya N doksan dokuz maske, bu maskeler bulunamaz ise tıbbi yani cerrahi maske, gözlük veya siperlik kullanmalılar veya gözlükle siperliği beraber kullanmalılar. Katlardaki atık kutularında eğer kullanılmıyorsa bu dönemde çöp poşeti uygulaması zorunlu hale getirilmeli. Atık kutuların kapaklarının kapatılmasının sağlanmasına özen gösterilmeli.
Tesislerin bulunuyorsa çöp toplama ve depolama ve ayrım merkezlerinde çalışanlar yine biraz önce bahsettiğim maddeye ilave olarak önlük, steril olmayan tercihen sıvı geçirimsiz ve uzun kollu önlükler kullanacaklar. Çöp merkezlerine girişlerde ayakkabıları üzerine galoş giyecekler. Gözlük ve siperlik kullanımı standart olmalı. Atık kullanım kutularının ve çöp merkezlerinin en az gün aşırı dezenfekte edilmesini sağlayacağız. Bu dezenfekte sırasında basınçlı suyun yüze, göze, vücuda sıçrama yapması ihtimaline karşı da biraz önce saydığım kişisel koruyucu donanımlar kullanılmalı. Tekrar kullanılabilir özellikteki gözlükler üreticinin önerisine göre temizlenmeli, bakımı yapılmalı, özel bir öneri yoksa yüzde yetmiş minimum etil alkolle dezenfekte edilerek uygun ortamda kendi kendine kurumak üzere bırakılmalı. Gözlüğün tekrar kullanılması durumunda tesis yönetimi tarafından gözlüğün nerede çıkartılıp depolanacağı ve nasıl dezenfekte edileceği mutlaka yazılı talimat haline getirilmeli ve personel eğitimli. Tek kullanımlı kişisel koruyucu donanımlar çıkarıldıktan sonra bir başka poşet içinde ağzı bağlanarak atılmalı, eller yine yıkanmalı. Tesislerde tuvalet ve banyo gibi ortak kullanılan alanlar iyice havalandırılmalı, klozet, kapı kolları, lavabo gibi yüzeyler kullanım yoğunluğuna bağlı olarak günde en az iki saat arayla uygun şekilde temizlenmeli. Bunu sağlamak üzere görevlendirmeler ve kontrol tabloları oluşturulmalı ki bu kontrol tabloları zaten bizlerin ortak tesislerinde var. Dezenfekte yöntemlerine gelince her tesis kendi bütçesine ve ortak yerlerdeki malzeme yapısına uygun olarak bir şekilde biraz sonra söyleyeceğim dezenfekte yöntemlerinin birini veya birkaçını tercih edebilirler. Bu konuda çalışan profesyonel dezenfeksiyon firmalarından da hizmet alabilirler. Bugünlerde özellikle gümüş nanoteknoloji ile yapılan dezenfekteler çok revaçta. Ancak gündemimiz, dikkat edelim, virüs, bakteriyel dezenfeksiyon önemli ama bu virüse karşı korumayabilir. Dolayısıyla güvenilir belge sahibi ürünlerin mutlaka M S D S güvenlik bilgi formlarının ve kullanım kılavuzlarının incelenerek satın almayı yapmamız gerekiyor. Biz kendimiz eğer bu dezenfeksiyonu yapacaksak çamaşır suyu kullanabiliriz. Yüzeyler sulandırılmış çamaşır suyu oran olarak bir bölü yüz kullanılabilir. Bu şekilde temizlenir ve belirgin bir kirlenme varsa eğer burada çamaşır suyunu bir bölü on oranında sulandırabiliriz. Banyo ve tuvaletler günde en az bir kez bu bir bölü yüz oranında sulandırılmış çamaşır suyuyla temizlenmeli. Şimdi çamaşır suyu düşük maliyetli ama bugünlerde her şeyin fiyatı artacak. Hızlı etkili, ulaşımı kolay, kullanıma hazır ve virüsü, virüsidal etkisi var bunların. Bu yüzden avantajlı, dezavantaj olarak dikkat edin, metal ekipmanlara zararlı, organik materyaller tarafından deaktivite ediliyor. Dolayısıyla kullanım öncesi yüzeylerin mutlaka temizlenmesi gerekiyor. Cilt, mikoz ve membranlara karşı tahrip Tahriş edici, dolayısıyla eldivenle kullanmanız gerekiyor. Yine biz eğer çamaşır suyunu sulandırdıktan sulandırdıysak yirmi dört saat içerisinde kullanmalıyız bunu. Ve giysileri boyayabilir, daha doğrusu ağartabilir. Buna da dikkat edeceğiz. Çamaşır suyu gibi hidrojen peroksit binde beş oranında kullanılabilir. Ekipmanların dış yüzeyleri, zemin ve duvarlarda hidrojen peroksit etkilidir. Çevre için güvenlidir, toksik değildir, hızlı etkilidir, organik madde varlığında aktiftir. Mendil ve sıvı hali de var hidrojen peroksitin. Deterjan özelliği nedeniyle mükemmel bir temizleme özelliğine sahiptir. Bu sebeplerle avantajlıdır. Ama bir yandan da dezavantajları var. Bakır, çinko, pirinç, akrilik ve alüminyuma zararlı, bu yüzeylerde hidrojen peroksiti kullanmayacağız. Yine kuatslar dediğimiz kuaterner amonyum bileşikleri var. Bunlar da zemin ve duvarlarda uygulanabiliyor hidrojen peroksit gibi. Çevre için güvenli, toksik değil, aşındırmıyor. Deterjan özelliği nedeniyle iyi temizleme özelliğine sahip olduğundan avantajlı. Dezavantaj olarak dar mikrobiyal spektrum nedeniyle dezenfektan olarak sınırlı olarak kullanıma sahip. Alkol çözeltileri, özellikle etil izopropil alkol, etil alkol en az yüzde yetmişlik olacak. Spor aletlerinde, fitness makinelerinin el ile temas edilen alanlarında zaten birçok tesis yöneticisi kullanıyor. Bunları kullanmaya devam edebiliriz. Toksitesi yok, düşük maliyetli ama bugünlerde fiyatı artacak. Hızlı etkili, tortu bırakmadığından da avantajlı. Dezavantaj olarak çabuk buharlaşıyor, dikkat edelim. Bu yüzden iyi bir yüzey dezenfektanı değil, son derece yanıcı arkadaşlar, buna dikkat edelim. Plastik, kauçuk ve silikon materyaller için zararlı, organik materyaller tarafından deaktivite edildiğinden kullanım öncesi de bütün o yüzeylerin çamaşır suyunda olduğu gibi önce temizlenmesi, sonra alkolle temizlenmesi gerekiyor. Tesislerde çalışanlar özellikle solunum, enfeksiyon bulguları, yani ateş, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırma, öksürme, boğaz ağrısı gibi bunların varlığında hastalık şüphesinde beklemeden hemen ilk amirlerine haber veriyorlar. Bu gibi durumlarda çalışma arkadaşlarıyla temastan kaçınıyorlar, onlarla teması kesiyorlar, kalabalık yerlere girmiyorlar. Eğer girmek zorunda kalıyorlarsa ağız ve burnun kapatılması gerekiyor. Mümkünse tıbbi maske kullanılması gerekiyor. Şimdi nelere dikkat ettik? Önce daire sakinlerini bir videoda anlattık. Sonra herkese anlattık o videoda. Daha sonra toplu yapılarda çalışanlar, özellikle temizlik ve güvenlik ve gözetim görevlilerinin ve müracaat görevlilerinin neler yapması gereğini anlattık. Bununla beraber bir sonraki videomuzda toplu yapılardaki tesis yöneticilerinin ve yönetim kurulu üyelerinin ve yönetim kurulu başkanlarının nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Ee, gerek daire sakinleri gerekse çalışanlarının koronavirüse yakalanmasını önlemekle ilgili bundan bahsedeceğiz. Hemen şurada, şurada veya şurada e, linklere tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.